Selamun aleyküm kardeşler. Ne ördünüz?
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Hiç.
Vay Şakir abi. Nerede? Vay koçum ne ördün lan?
Hayırdır Abbas? Bugün keyfin yerinde.
Evet kardeşler. Minibüsümüzü almışız. Bundan sonra Ali Bey hayatında minibüsü çalışacak. Herkese benden çay.
Ay helal olsun be, helal olsun Şakir abi.
Helal olsun.
Ben istemem.
Peki. Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Şakir desin lan kelek?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim? Şakir.
Şakir abi. Ö, A diyeceksin.
O günler bitti. Şakir.
Ne demek bitti?
Bayağı bitti demek. İkimizin de minibüsü var. Kardeşinim artık. Şakir.
Vay anam benim. Kardeşim Abbas'a bak be. Ne çabuk bitirim oldu be anam.
Oluruz be anam.
Ulan bu kıyafetlerle şebeye dönmüşsün ayı. Güya beni taklit ediyor ha.
Ulan biz yiğidin harman olduğu yerden gelmişiz. Tavuk.
Tüh.
Çaylar benden kardeşler.
Ulan benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan.
Çaylar benden.
Hop çaylar benden.
Ee, çaylar kimde peki?
Benden.
Benden.
Hayır benden.
Benden. Benden.
Bir dakika, bu meseleyi çözelim. Bunlar ikisi şoför. Bir atışma yapsınlar. Kim kazanırsa çayla ondan, öyle değil mi?
Tamam.
Ee, tamam yapalım.
Tamam ne yapalım? Ee, kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi sen büyüksün.
Öyle öyle.
Öyle öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman, halim duman.
Sev beni, seveyim seni.
Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı.
Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman olursun.
Emeğimiz bile soru, Allah'ım sen bizi koru.
İstedim vermediler sen şoförsün dediler.
Çilemse çekerim, kederimse gülerim.
Aşk bir sudur iç iç kudur.
Aşkı bilene, derdi çekene sor.
Aşk çekenin yol gidenin.
Kabahat sende değil seni sevende. Bin bilsin de bir bilene sor.
He.
Sabır acıdır meyvesi tatlı.
Dur.
Her gecenin vardı bir sabahı.
Dur.
Alma mazlumun ahını çıkar ahiste ahiste. Hepimiz bu dünyadan geçmeye geldik.
Bak. Ya dur.
Rabbim isterse az çoklardan çok olur. İyilik yap deniz at balık. Bilmezse halık bilir.
Dur.
Nabe!
Helal olsun abi helal olsun.
Teşekkürler. Tay. Bizi seven Kayseri halka yine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.